Selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte <clears throat> bu odayı boşaltıp düzenleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Bir de bu arada arkadaşlar karakterlerimi böyle değiştirdim, nasıl olmuş? Daha isimlerini koymadım ama koyarım. Neyse hadi birlikte düzenlemeden önce kıyafetlerimizi kıyafetlerimizi düzenleyelim. Yani alalım. Buraya daha çok askıya kışın giyeceğim şeyleri astım. Mesela onları koyalım. Bunları koyalım. Ops. Bunu koymamıza gerek yok. Şunu alayım. Bunu alalım. Tamam. Şunlar da şurada dursun. Ne? Hem koyalım, siz gidin. Hmm, şunları da koyalım. Buraya da düzelteceğiz daha. Şurası bence kalsın. Göstereceğim arkadaşlar size hemen. Evet arkadaşlar, bence bu yer dursun. İşaretlediğim yer hemen silelim. Evet, siliyorum arkadaşlar. Bir de bu evim yeni. Yeni ev aldım. Şimdi sileyim hemen. Ne sileyim. Şimdi kapatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar hadi bunu şimdi boşaltalım yani burayı. <clears throat> Şimdi eşyalarımızı da birlikte bakacağız. Birlikte bakacağız. Sadece yatak odasına gelenlere bakacağım arkadaşlar. Çünkü sürpriz olmasını istiyorum. Şimdi yatak odasına bu ikisi gelmiş. Böyle. Bence güzel. Sade. Halı bu gelmiş. Bu gelmiş. Şu gelmiş. Yani galiba yok arkadaşlar, şu X gelmiş. <clears throat> Bunlar gelmiş.
Ondan sonra dolaplardan şu üçü gelmiş. Ay. Bu gelmiş raf. Bu gelmiş. Bir de bu gelmiş. Şöyle bir şey göstereceğim. İçi açılıyor. Çok güzel oluyor. Şimdi raflara bakalım. Perdelere bakalım. Perde bu gelmiş arkadaşlar. Bence çok güzel <clears throat> mobilyalar var. Raf galiba şu, şu gelmiş raf. Arkadaşlar. Şu gelmiş. <clears throat> Bir de şu gelmiş. Şu gelmiş. Şu gelmiş. Şimdi bunları da hemen atalım. Şimdi tablolara bakalım. Tablo şu gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Bir de şunlar gelmiş. Arkadaşlar bakın ben bununla şimdi kalp yapacağım. Arkadaşlar hatta bakın burada yapmıştım. Böyle kalp yapabiliyorsunuz. Çıkart çıkart böyle. Şimdi geçelim odamıza. Şimdi bunu sonra yaparız. Bunu atalım çöpe. Şimdi hmm, komodilerden şu gelmiş arkadaşlar. Komodilere ben de bakmamıştım. Bu gelmiş. Heh. Gelmiş arkadaşlar. Şu gelmiş. Sonra şu gelmiş. Şu gelmiş. Halıları gösterdik. Tamam, bitti arkadaşlar. Şimdi burayı, bu odayı düzenleyeceğiz. Hadi başlayalım. <clears throat> Şimdi yatak odası olduğu için hemen bir tane yatak koyalım buna. Bu böyle dursun. Şimdi sonra <clears throat> şunu koymak istiyorum. Yok ya. Arkadaşlar bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Şimdi devam edelim. Hmm, ne koysam? Şöyle bu koydum. Hmm, başka dolap ne koyarsak koysak yani. Ha, arkadaşlar bir de şöyle bir tane dolap gelmişti. Hemen böyle koyalım dolabımıza. Bir tane raf almak istiyorum şöyle şunlardan. Şöyle hemen koyalım. Biraz daha şöyle yukarı koyalım. Tamam.
Şimdi arkadaşlar aynı hizada bunları böyle çok güzel oldu. Şimdi devam edelim. Perde alalım bir tane. Arkadaşlar başka perdelerden de kullanacağım şimdi. Şu perdeyi almak istiyorum. <clears throat> Böyle. Bir tane buraya. Bundan. Mesela bakın şimdi. Bakın bu böyle. Bakın böyle çok güzel oluyor. Böyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Böyle çok güzel oluyor. Bakın böyle. <clears throat> Ortaya da yok, bu güzel olmaz. Şu yeni gelen perde de beyaz. Hemen onu koyalım. Şöyle. Çok güzel oldu. Ama üstteki açılmıyor maalesef. Tamam arkadaşlar. Burası ya daha ne koyabiliriz ki? Şimdi bakalım. Hmm, yok ya, tablo koymuyorum. <clears throat> Komodilerden şöyle bir şey mi koysam? Yok, uyum olmuyor. <clears throat> Şunu koyalım, güzel olur. Yok ya, bu da güzel olmadı. Arkadaşlar ben şimdi hemen bir masa tarafından bakalım. Sizlerle birlikte. Hatta mutfakı da göstereceğim. Yani mutfaktaki eşyaları alırken gösterebilirim size. Arkadaşlar şimdi bakıyorum masalara. <clears throat> Hangisi uyumlu olabilir diye. Şöyle bir şeyler bakıyorum. Ama başka yok. Tamam, o zaman şuradan bakabiliriz. Burada var mıydı ki? Ha, arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunu mesela bak şuraya koysak. Hatta direkt şöyle yapak mı? Yapalım arkadaşlar. Şunları mesela şöyle atsak çöpe. Dursun. Şu kredi kartını şunu mesela şuraya koysak. Şuradan para çeksek. Yok ya, para çekmeyelim. Ben arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bakın. Mesela buraya günlük kıyafetlerini asıp mesela gelir burada giyinir. Ama işte şu sorun var. Heh, karakter sığacak mı diyecektim. Sığdı. Tamam. Ben geçelim. Yapalım yani. Ama bunları da çıkartalım yani. <clears throat> Bu senin de. Diğer kız nerede? Bu da diğer kızın da. Gel. <laughs> Tamam. Arkadaşlar böyle fare geldi bana oyunda. Çok tatlı bir fare ama.
Bakalım başka alacağım şey. Oo, bence buraya yatağın önüne şöyle bir şey mi koysak? Soba. Ya da şu görünüyor. Evet, bu oluyor. Şimdi şimdilik o dursun. Uyumlu olmadı ama hiç. Hmm, ya da şunun şunun ne farkı var ki? Ya uzunluk. Şöyle bir şey yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir de mobilyaların hepsi beyaz. Kullanıyorum mobilyalardan daha çok. Güzel oluyor yani. Bir tane buradan sandalye alacağım. Sizce nasıl bir sandalye alayım? Şu yakışır mı? Yok ya, beyaz alayım. Beyaz daha güzel olur. Her tarafta beyaz da. Hangisini alsam? Şu üçünden birini almak istiyorum. Ha, şöyle yapalım mı sizce? Mesela bak şunu şöyle. Bunları da şöyle. Bence güzel oldu. Aynen böyle olsun. Işık da yapalım. Şu mu olsun, şu mu? Durun. Bir şey diyeceğim bu ışıkların ikisiyle. Oo arkadaşlar çok güzel ışıklar gelmiş. Ben yani bilmiyordum bu kadar güzel ışık olduğunu. Ve galiba ben de bakmadım. Aynen arkadaşlar, ben de ışıklara bakmamıştım. Şimdi şu... yani hepsine bakmamıştım arkadaşlar. Biraz bakmıştım ama hepsine bakmamıştım yani. Şöyle pembe led koyacağım bir tane. Ay çok güzel. Arkadaşlar şu pembe ledden koyacağım bir tane buraya. Bir tane de arkadaşlar şunu gel bakalım. Şuraya koyacağım. Sen bir git ya. Bunu şuraya koyacağım. Şunu da tam şöyle yapalım arkadaşlar. Bence çok güzel oldu orası da. Bir tane şöyle mi koysam diye düşünüyorum da yok ya, çok kötü olur. <clears throat> Gece lambası. Aynen ya, şu güzel olur gece lambası. Yok. Bakın şimdi. Bakın şöyle gece lambası daha güzel olmadı mı? Bence güzel oldu gece lambası da böyle. Tamam, ışık da güzel oldu. Şunlar şurada dursun, şu ışığımızdan. <clears throat> Tamam. Kutulardan ne alsak? Yani alsak mı? Bakalım. Bence almamıza gerek yok ama ben yine de bakıyorum. Şimdi valiz alalım bir tane.
Şöyle bir şey mi alsak? Yok. Şimdi neyse bir şey almayalım buradan. Çiçek koyalım. Çiçeklerden şunu koyalım. <clears throat> Şöyle olsun. Tamam. Şimdi süslemelere bakalım. Süslemelerden de ne koysak? Şunu deneyeceğim. Bundan alayım bir tane. Bakalım başka rengi var mıymış? Yokmuş, tamam. Bunu alalım iki tane. Neyse yok ya, almayalım. Bunu başka bir yere alırız. Tamam, buradan da bir şey almayalım. Bunlara bakacağım. Bunu da almayalım. Tamam. Şuraya bakalım. Buradan şöyle bir şey alsam mı? Bence güzel olur. Ya da yok. Şunu buraya. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bir tane şey alalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunlar çöp ya. Bakın şimdi onları aldım. Bakın bu böyle olabiliyor. Mesela bu kutu olabiliyor. Bu tablo olabiliyor mesela. Bakın nasıl biliyorsunuz. <clears throat> Bu böyle lamba olabiliyor. Bu da sandalye olabiliyor. Şimdi bence şunlar dursa mı? Yok, durmasın. Bunları da atalım. Ama şu tablo çok güzel. Bunu bir yere asabilirim. <clears throat> Şunu da atalım. Şimdi çöp kutusu alsam mı? Almayayım. Banyodaki çöp kutusuna bakalım.
Çöp kutusu. Şöyle bir tane alalım. Yok, o da güzel olmaz. Şu. Bence güzel olmaz. Başka. Başka yok. Beyaz olmadığı için onu koyalım. O da güzel olur. <clears throat> Şöyle. Bu da burada dursun. Şöyle. Buradan alalım şeyler. Şimdi buradan şöyle bir tane maske için şu kremi alayım. Buraya koyalım. Bunu şuraya koyalım. Şöyle. Arkadaşlar şunları kaldırsam mı? Gel kaldırmayayım. Şimdi başka neler alabilirim? Bir tane şuradan bunları alalım. Renk güzel olabilir. Bunu buraya koyalım. Allık şu renk güzel olur. Bir şey almayacağım. Şöyle bir tane şundan alacağım. Açalım. Şimdi pamuk alalım. Bunu koyalım pamukumuzu. Bir tane pudra, ıslak mendil yeter. Ya ıslak mendil koymayalım. Parfüm koyalım. Aslında şu pudrayı kaldıralım. Pudrayı, pudrayı yerine şunu koyalım. <clears throat> Tamam. Şimdi şuradan bir şey alacağım. Su alacağım. Şöyle başına. Başına su alalım. Yemek almayacağız. Arkadaşlar şimdi şuradan bardak alalım. Bir tane. Tamam. Şimdi koyalım. Ya bence böyle güzel oldu. Şimdi kıyafetleri yerleştirelim.
Bunlar şurada dursun. Hatta karakterler gitsin direkt. Tamam. Şimdi şu kıyafetleri yerleştirmeye başlayalım. Tamam, biraz da şuraya koyalım, sığmayacak. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Yok ya, şurası boş kaldı hatta. Bunu mesela şuraya asalım. Pijamalardan şuraya asalım. Mesela. Gitti. Şimdi şunu şuraya. Yok, bunu da asalım. Asılıyorsa. Asılmıyormuş. Tamam. Buraya koyalım. Bunu da şuraya koyalım. Şöyle. Şu ışıkları da kapatalım. Evet arkadaşlar, bence bunlar dursun. Bunlar sığmayacak çünkü. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.